Sonra gerçekleşen farklılaşma ile ilgili olarak hangileri yanlıştır? Şimdi önce hızlıca şurası bitkinin dişi organı. Burası yumurtalık. Burası tohum taslağı. Embriyo kesesi. üç tane çekirdek var antipod. iki tane polar, bir tane yumurta, iki tane sinerjit. Polen geldi, kondu. Generatif çekir-, vejetatif çekirdek polen tüpünü oluşturdu. Generatif çekirdek iki tane spermi yolda oluşturdu. Ve geldi döllenmeyi gerçekleştirdi. Öncelikle yumurta spermle döllendiğinde zigot oluşur. Zigotun kromozom sayısı iki n'dir. Bir süre sonra da gelişerek embriyoyu oluşturur. O halde doğru. Triploid çekirdek. Bu ne? Buradaki iki tane polar çekirdek tek bir sperm çekirdeğiyle döllenir. Toplam üç tane hücre döllenir. Yani triploid çekirdek oluşur. üç N kromozomludur. Bir süre sonra tohumun besin deposu olan endospermi oluşturur. üç N. O zaman doğru. Sinerjit çekirdekler çenekleri oluşturur. Yanlış. Çünkü çenekler embriyodan oluşur arkadaşlar. Embriyo üç kısımdan oluşur. Embriyonik kök, embriyonik gövde ve çenekler. İşte çenekler embriyodan oluştu. Sinerjit çekirdekler eriyip kaybolur bir süre sonra. Yanlışı bulduk. Tohum taslağı bir süre sonra tohumu oluşturur. Tohum kabuğu da tohum taslağından oluşur. Yumurtalıkta, buradaki yumurtalıkta, ana bitkiye ait olan yumurtalıkta meyveyi oluşturur. Doğru. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmuş oluyor.